Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Tuğba Sun. YouTube sayfama hoş geldiniz. Evet, on Haziran haftasını sizinle çok fazlasıyla konuştuk. Hayli gergin bir zamana doğru e, stresli, göksel enerjiyi hissettiğimiz bir haftaya başlangıç yaptığımızın farkında olalım. Patlamalar, kontrol dışı yangınlar, bakın dünya genelinde doğal afetler, sismik hareket, volkanik aktiviteler, maden kazaları, üzgünüm can sıkabilir. İletişim sıkıntıları yaşayacağımız bir haftada olabiliriz. Bu biraz çarşı pazar karışabileceğini bize işaret edebilir. Ticari e, anlaşmalar, sözleşmelerde bakın sevgili dostlar gecikmeler olabilir. İletişim mecralarında kısıtlamalar olabilir. Haberleşme, seyahatler, eğitim, yayıncılık gibi alanlarda köprü geçişleridir aynı zamanda köprüler. Buralarda bazı kapanmalar, kısıtlanmalar görebiliriz. Kesintiler, blokajlar olabilir. Nerede? İletişim alanında, değil mi? Ee, umuyorum sınava giren sevgili dostlarımıza güzel haberlerin gelebileceği bir zamanı bize işaret etsin. Fakat Türkiye'nin on ikinci evinde gerçekleşen bu atmosfer bize hapishaneleri, hastaneleri, ıslah evlerini, bakım evlerini, yaşlı bakım evlerini e, anlatmakta. Birazcık buralarda üzüntü içeren durumlar, kontrol dışı patlama, yangın gibi durumlar olabilir. Ayrıca suyla, sıvılarla da imtihanımız olabilir. Size heliosentrik bakış açısında da bahsediyorum. Toprak kaymasıdır. Bu hayli problemli bir açıdır. Bu hafta içinde bulunduğumuz açı. Toprak kayması, sel gibi sismik hareketler, doğal afetler gibi durumlar görülebilir. Mars'ın ezimine derecesinden size bahsettim. Mars bir derece boğada tamamen zararlı çalıştığı, en böyle zararlı şekilde bize doğasını yansıtabileceği bir atmosferi işaret etmektedir. Bu da dünya genelinde depremsellik, üzgünüm, bizim ülkemizi de içine alabiliriz. Yanardağlar, maden kazalarına, büyük kazalara bakın e, altında toplu ölümlerin ve ağır yaralanmaların olabileceği büyük kazaları anlatabilir. Bireysel olarak da hayatlarımızda bakın dünya genelinde ay altı alemde yer küreyi nasıl etkileyecek bir atmosferden. Dün canlı yayında söyledim ya, iki kabadayının böyle birbirine restleşmesi gibi bu atmosfer yer altı alemin ener, e, yer kürenin titreşimini bozuyor. Bizlerin de titreşimini bozuyor. Lütfen kalp e, hastaları, tansiyon hastaları ekstra olarak dikkatli olun. Sizi alaşağıya eden insanlardan, sinirinizi bozan insanlardan, ortamlardan uzak durun. Sağlığınıza da ekstra olarak dikkat edin. Bakın Güneş-Satürn karesi etkin zaten bu haftada. Mars-Plüto arasında dikleşme. Venüs-Satürn. E, demek ki hayatımızda ekonomi çok dikkat çekici, ilişkiler dikkat çekici. Hayatımızdaki yaşlılarımız, babamız, aile büyüklerimiz, hani böyle yaşı büyük olan Satürn, ayağı yere sağlam basan kişiler, aklı başı yerinde olgun dediğimiz kişilerle e, biraz ilgilenebileceğimiz durumlar olabilir. Güneş Satürn dünyayı yöneten liderler için hiç de uyumlu bir atmosfer değildir. Askeri alanlara işaret eder sevgili dostlar. Güvenlik, yaşam güvenliğimizi tehdit eden olaylara, gelişmelere. Mars Plüto terör olaylarına dünya genelinde. Aynı zamanda e, olabilecek Plüto Kova'da hava saldırıları, havadan yine bombalama, İsrail'i, Yunanistan'ı, İç Anadolu bölgemizi, Güney Anadolu'yu, Suriye bölgesini çok daha fazlasıyla konuşabiliriz. Diyarbakır'da bakın kontrol dışı patlamalar olabilir. Üst düzey şekilde tedbirlerin alınması gerekir. Evlerde de tedbirlerimizi almalıyız. Çünkü doğalgaz kaynaklı kaçaklar, bunu e, heliosentrik bakış açısında da Mars ve Neptün kavuşum enerjisini aldığımızı söyledim size. Denizde sismik depremler, denizden gelebilecek depremler, boğazlarda tehlike arz edebilecek durumlar, petrol, petrol kuyusu patlamaları, kimyasal firma e, fabrikalarda yangınlar, kontrol dışı patlamalar olabilir. Ama grizu patlaması gibi Allah korusun Plüto yeraltı da bize anlatır. Toplu ölümleri de anlatır sevgili dostlar. Ekstrem yönde gelişebilecek olaylar. altı Haziran'daki yeni ay, ay sınır aşımındadır. Bu ayın içinde de aynı zamanda e, Venüs'ün de sınır aşımına, Merkür'ün de sınır aşımına geçtiğini göreceğiz. Bunlarla ilgili de video size daha fazlasıyla paylaşacağım. Dolunay yine ay sınır aşımında. Demek ki ekstrem durdurulamaz doğa olaylarını burada düşünebiliriz. Deprem gibi sismik hareket, ekstrem yönde beklenmeyen ani gelişmeleri sevgili dostlar. Halk, demek ki halkın duygusal iniş çıkışlar, kontrolsüz. Hani bir gülerken bir ağlamak, ağlarken gülmek, e, duygusal anlamda istikrarı yakalamakta zorlanabileceğimiz bir hafta ve Haziran-Temmuz ayı var bizleri bekleyen sevgili dostlar. E, iki bin yirmi dörde girmeden çok defalarca söyledim. Ruh ve beden sağlığınızı, mental sağlığınızı koruyun. Öyle bir iki bin yirmi dört ki uyanışa sebep olacak diye. Bunu çok defalarca sizinle konuştuk. Mars Plüto on Haziran artı on yedi Haziran'da bunun tekrar iki, yani tetiklenmesi diyelim olacak sevgili dostlar. Merkür Satürn iletişimin dediğim gibi kısıtlanmasıdır. İletişimin zor akması hayatımızdaki aynı zamanda yaşlı kişilerle, otoriter kişilerle geçinmenin de zor olabileceğinin bir kere farkında olun. Satürn aynı zamanda devlettir. Ciddi yaptırımları da görebiliriz sevgili dostlar. Alınan böyle e, kararlar, belki sokağa çıkma yasaklarının da olabileceği bölgeleri duyabiliriz bu ay ve Temmuz ayı içinde. Ülkemiz genelinde sevgili dostlar seyahat kısıtlamaları oluşabilir. Bir volkanik aktivite sebebiyle uçuşların iptal olmasını düşünebiliriz sevgili dostlar. Fakat Koç noktasında Kirke'nin olması, bunu Haziran ayına girmeden de söyledim, arama kurtarma çalışmalarını da bize işaret etmektedir. Zaten Şit sabit yıldızlı Neptün'ü de koyarsak Neptün de bir evrensel deprem göstergesidir. Ee, biraz o da toplu ölümleri, salgın hastalıkları bize anlatıyor. Bakın on dört Haziran'da Merkür Güneş'in kalbinde olacak sevgili dostlar. Tam kavuşum on dokuz otuz civarında gerçekleşecek. Ee, eğitim, yayıncılık, iletişim değil mi? İyi dilekler, Merkür bizim Kalbimiz, ruhumuz, göklerin kralı kapısını bizim zihnimiz, Merkür algımızı açacak. Algılarımızı yükseltelim. Allah'ın verdiği bu kaderi, bu hayatı iyi bir şekilde yürümek istiyorsak o Merkürlerimizi, zihnimizi, algımızı, seviyemizi yükseltmek zorundayız sevgili arkadaşlar. Lütfen e, ağzınızdan çıkanlara da ekstra olarak dikkat edin. Kimseyi yargılamayın. E, büyük büyük yargılardan lütfen uzak durun. Güzel güzel dualar edin. Evet, birazcık bizi zorlayabilecek bir haftadayız. E, şimdi hemen size pazartesi gününü de belirtmek istiyorum. Ayın Aslan Burcu'ndaki seyriyle yeni bir haftaya başlıyoruz. Ay Jüpiter altmışlı olacak. Önemli işler, girişimler açısından uygun bir zaman, e, verimli bir e, gün olabilir. E, hadi böyle güzel, e, uyumlu ilişkilerin hoş sohbetlerle birlikte belki bu bir atılacak imza olabilir, verilecek sözler olabilir. İletişime geçmek açısından da hayli güzel bir gün. Toplantılar, önemli işler, görüşmeler, ticari konuşmalar adına şanslı olunacak bir zamandır pazartesi günü. E, ama yine de unutmayın, Mars ve Plüto arasındaki dikleşmeyle yeni bir haftaya giriş yapıyoruz ve uzunca bir sürede etkisi üzerimizde olacak. Tarihleri birçok canlı yayında Haziran ayındaki dikkat çeken tarihlerimi sizlerle çalıştığım tarihleri paylaştım sevgili dostlar. Mümkün olduğunca bugünü her ne kadar şanslı olsak da Ay Aslan'da, evet Jüpiter'le uyumlu bir açısı var ama abartılardan uzak duralım. Ay Aslan Burcu'nda daha çok kendimizi göstermek isteyebiliriz. Sahne önünde yer almak isteyebiliriz. Ama Aslan'da biraz ego, kibir de vardır. Jüpiter'le her ne kadar uyumlu da olsa ben bilirimcilik oynamayın. Ben değil biz demeyi e, ihmal etmeyin bugünlerde. Çünkü çok fazla ben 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 derseniz gerçekten kriz çıkaracak. Böyle Mars'ın o ara bozucu, fitne çıkarıcı enerjisinin her birimizi hayatımızın belli alanlarında ele geçirebileceğinin farkında olalım. Mars enerjisini sevgili dostlar hani yürüyüşlerle, günlük sportif aktivitelere yönelerek değerlendirebiliriz. Bu süreç içinde mümkün olduğunca hayatınızın hiçbir arenasında lütfen ölçüyü kaçırmayın. Ne diyoruz her zaman? Az sadaka büyük belayı defeder. Gerçekten sadakaların yine çok kıymetli olduğu bir haftadır her birimiz için. Mars Boğa burcunda böyle saatli bir el bombası gibi olabilir sevgili arkadaşlar. Durup durup patlayabilir. Lütfen bu dönem ilişkilerde hiçbir şeyi biriktirmeyin. İçinize de atmayın. Bakın Merkür evet Satürn'e zorlayıcı bir atmosfere gidecek ama İçe biriktirip atmak kontrolsüz krizlere ileride sebebiyet verebilir. Ölçüyü kaçırmadan kibarca, nezaketle, karşılıklı sevgi ve anlayışla özellikle Salı günü Venüs Kiron arasında altmışlığın etkin olacağı bir sabah saati var. Salı günü Ay Merkür arasında da güzel bir atmosfer var ama Mars Plüton karesinin dikleşmesinin, bu iki kabadayının dikleşmesinin etkisine lütfen çekinmeyin. Saldırgan olmayın, takıntılı olmayın. Şiddettir, sakarlara aç, sakarlığa açıklıktır, kazalardır. Plüto sevgili dostlar eşittir, kaderdir.
Lütfen e, iyi bir kadere yürümek istiyorsanız bu hafta hem algınızı, idrakinizi hem de dilinizi ölçülü kullanın. Benden söylemesi hepimiz için şimdiden güzel bir hafta olması dileğiyle. Evet, pazartesi ve salıyı yaptık. Diğer günler için de sizlere sürpriz yapıp canlı yayında her günü böyle güzel güzel daha detaylı olarak anlatacağım sevgili dostlar. Hepimiz için güzel bir hafta olmasını diliyorum. Kolaylıklarla olsun bu haftayı ilerlemek her birimiz için. Birbirimizi dualarımızda unutmayalım. Allah'a emanet olun.